Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A G S'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihiydi. Şimdi geldik ilk Türk İslam devletlerine. Hem siyasi olaylar hem kültürel uygarlığı beraber işleyeceğiz değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bence konuyu bitirmişsinizdir. Ee, sonraki paylaşımda Osmanlı tarihine geçeceğiz. Sonrasında İnkılap ve Çağdaş Türk ve Dünya tarihi ile soru çözümünü bitireceğiz. Ardından denemeler sizleri bekliyor olacak. İlk sorumuz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Yukarıda sözü edilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir. En önemli eserleri Maristan Devlet Hastanesi'dir. Değerli arkadaşlarım, Akçitler Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'dir. Kurucusu Muhammed bin Togaç'tır. Fatımiler halifeliği ele geçiren, belli bir süre halifeliği ele geçiren Şii devletidir değerli arkadaşlar. Birinci Haç Seferi sırasında Kudüs'ü kaybetmişlerdir. Tolunoğulları doğru. Memlükler Kut anlayışını uygulamayan tek devlettir. Ayrıca Moğolları durdurmuşlardır. Eyyubiler en önemli özellikleri ne? Kudüs'ü geri almalarıdır. Cevabımız Tolunoğulları olacaktır. İkinci sorumuz. Yukarıda sözü edilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? dört Temmuz bin yüz seksen yedi yılında gerçekleşen bu savaş sonucu Kudüs Haçlıların elinden alınmış ve Eyyubiler İslam dünyasında büyük prestij sahibi olmuşlardır. Şimdi Yermük Savaşı İslam tarihini ilgilendiren bir mesele değerli arkadaşlar. Ee, şöyle anlatacağım olayı size. Savaş sırasında Hazreti Ebubekir vefat ediyor. Yerine Hazreti Ömer geçiyor değerli arkadaşlar. Yermük İslam Devleti ile Bizans arasında gerçekleşen savaştır. Hıttin doğru cevap. Malazgirt Savaşı Sultan Alparslan ve Romen Diyojen arasında gerçekleşen savaştır. Yurt açan savaş olarak bilinir. Hasankale yani Pasinler Savaşı ilk Büyük Selçuklu Bizans Savaşı olarak bilinir. Ayncalut Memlüklerin Moğolları durdurduğu savaştır. Cevabımız Hıttin Savaşı olacaktır. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri almıştır. Üçüncü sorumuz değerli arkadaşlar. Ünvanlara dikkat edelim. Şii Büveyhoğullarına son vererek kendisine Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı verilen ve İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenen Büyük Selçuklu hükümdarı kimdir? Ünvan yapalım. Biliyorsunuz ki değişti. Şimdi sevgili arkadaşlar, cevabımız Tuğrul Bey. Birazdan olayı anlatacağım size. Gazneli Mahmut sultan ünvanını kullanan ilk hükümdardır. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı değil. Melikşah Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi. Ahmet Sencer yani Sultan Sencer Büyük Selçuklu Devleti'ne son parlak dönemini yaşatan kişidir. Sultan Berkyaruk Melikşah'ın ölümünden sonra taht kavgasına karışan kişidir. Cevabımız Tuğrul Bey. Tuğrul Bey Bağdat Seferi sonrası halifeyi baskıdan kurtarmıştır. Halife Kaim bir Emrullah Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vermiştir. Cevabımız D şıkkı.
Dördüncü sorumuz. Kültür ve uygarlığa dikkat etmemiz lazım. Türk İslam dünyasında ilk eserler Karahanlar döneminde yazılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu eserlerden biri değildir? Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi anlamı taşır. Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alındı. Divan-ı Lügat-ı Türk, sözlük değerli arkadaşlar. Eserin sonunda harita var. Kaleme alan kim? Kaşgarlı Mahmut. Muhakemetül Lugateyn. Bunu bırakalım. Atabetül Hakayık, hakikatlerin eşiği anlamına gelir değerli arkadaşlar. Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alındı. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi tarafından kaleme alındı. Ahmet Yesevi'ye ne diyeceğiz? Piri Türkistan diyeceğiz. Muhakemetül Lugateyn Ali Şir Nevai tarafından kaleme alınmıştır. Muhakemetül Lugateyn Timur Devleti döneminde yazılmıştır değerli arkadaşlar. Dikkat edelim. Uluğ Bey Timur. Hüseyin Baykara Timur. Tamam. Dikkat. Beşinci sorumuz. Karahanlar ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Karahanlar önemli bir devlet. Türk İslam sentezini başlattıkları için dikkat etmemiz lazım. Uygur kültürünün etkisi devam etti. Bu durum bize neyi gösteriyor? Eski Türk geleneklerinin devam edeceğini gösteriyor. Tamam mı? Bunu aldık. En parlak dönem Satuk Buğrahan dönemidir. Burada yanlış bilgi var. Bırakalım. Orta Asya'da İslam'ı benimseyen ilk Türk İslam devletidir. İslam'ı benimseyen ilk boy Karluklardı biliyorsunuz ki. İlk devlet İtil Bulgarlarıydı. Yöneticileri Han ve Hakan gibi ünvanlar kullanmıştır. Bakın eski Türk geleneği. Türk İslam sentezi yani birleşimini başlatan devlettir. Ancak en parlak dönem Satuk Buğrahan dönemi değildir. En parlak dönem Yusuf Kadir Han dönemidir. Satuk Buğrahan kimdir hocam? Satuk Buğra İslam'ı resmi din olarak kabul eden hükümdardır. Ondan sonra Abdülkerim ismini alacaktır. El Mücahid, El Gazi olarak da adlandırılıyor. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz. Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerli hazinesi dediği ilim insanı kimdir? Şimdi Firdevsi en önemli eseri Şehname'dir. Şehne, Şehname adlı eseri kime sunuyor sizce? Tabii ki Gazneli Mahmud'a sunuyor. Tamam, bu doğru. El-Biruni doğru. Ömer Hayyam Büyük Selçuklu Devleti döneminde Celali takvimi hazırlayan kişidir. Ömer Hayyam rubaileriyle bilinir. Utbi en önemli eseri Tarihi Yemin'dir. Utbi de Gazneliler döneminde yaşamış önemli bir ilim insanıdır. El Cezeri Artuklular döneminde yaşamış, sibernetiğin babası olarak bilinir değerli arkadaşlar. Elektrik olmamasına rağmen harika işler çıkarıyor. Cevabımız El-Biruni olacaktır. Hatta Gazneli Mahmud Biruni'yi savaşlara götürüyor. Bakıyor ki savaşlar tehlikeli. Biruni'yi koruma altına almak için hazinede bırakıyor. E, hazinede değil, <laughs> ülkede bırakıyor değerli arkadaşlar. Ve ondan sonra sarayımın en değerli hazinesi diyor. Hazinede bırakıyor ne? Gerçi şimdi iyi davranıyorlardır. Yedinci sorumuz.
Türk İslam tarihinde saray görevlileri ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Kültür ve uygarlık. Vekili has, tüm saraydan sorumlu kişidir değerli arkadaşlar. Emiri candar, can ve mal güvenliğinden aklınıza gelsin. Sarayın güvenliğinden sorumludur. Hükümdarın güvenliğinden sorumludur. Ki zaten biliyorsunuz hassa askerleri doğrudan hükümdara bağlıdır. Candar sarayın güvenliğinden sorumlu. Gulamanı saray askerleri sarayın güvenliğinden, yani onlar saray muhafızları olarak bilinir. Tamam. Ulu Hacip vezirden sonraki en yetkili kişidir. Hükümdar ile halk arasındaki yazışmaları inceler. Dikkat. Hacubul Huccab diye geçer hatta. Alemdar hükümdarın yemeğinden sorumlu. Burada yanlış bilgi var. Emir-i Şikar hükümdarın av işlerinden sorumludur. Hükümdar ava çıkacağı zaman şikar devreye girer. Cevabımız D şıkkı. Alemdar bayraklardan sorumlu olan kişidir değerli arkadaşlar. Hükümdarın yemeğinden sorumlu kimdir hocam? Emiri Çaşnigir'dir. Elbiselerinden sorumlu camedardır. Tamam. Gidelim sekizinci sorumuza. Halifeyi himaye ederek Moğolları durduran ve bununla beraber kut anlayışını uygulamayan devlet hangisidir? Bunun hakkında bilgi vermiştim sizlere. Eyyubiler Kudüs'ü geri aldılar. Fatımiler halifeliği bir müddet ele geçirmişlerdi. Söylemiştik. Memlükler doğru. Osmanoğulları halifeyi himaye, himaye etmeyecekler. Halifeliği alacaklar değerli arkadaşlar. Halifeliği alan, halifeliği kullanan, siyasi anlamda, dini anlamda kullanan Osmanlı Devleti'dir. Büyük Selçuklu Kut anlayışını devam ettiriyorlar değerli arkadaşlar. En parlak dönem Sultan Melikşah dönemidir. Cevabımız Memlükler ya da diğer ismiyle Kölemenler olacaktır. Memlüklere son veren Yavuz Sultan Selim'dir. Dokuzuncu sorumuz. Yeminiler olarak bilinen ve aynı zamanda Hindistan'a yapılan seferler sonucu İslamiyet'i yayan Türk İslam Devleti hangisidir? Bu arada konu anlatımını isteyenler oynatma listesinde sıfırdan kamp, hatta sıfırdan kamp değil, sıfırdan tarih oynatma listesi var değerli arkadaşlar. Sıfırdan K P S S tarih olarak geçiyor. Göz atabilirsiniz. Süreler uzun değil, sizi sıkmayacaktır. Şimdi Yeminiler kimdir? Hindistan'a kimler sefer düzenledi? Öncelikle Hindistan'da yer alan iki tane büyük devlet var. Biri Gazneliler, ikincisi Babürlerdir. Ama burada Yeminiler dediği için bizim cevabımız Gazneliler olacaktır. Memlükler büyük bir devlet, Mısır'a egemen olan bir devlet. İhşidiler Muhammed bin Togaç, en önemli özellikleri Hicaz'a sahip olmalarıdır. Yani kutsal topraklara sahip ilk Türk devleti. Eyyubiler Kudüs'ü almışlardı. Bunu bilmeniz lazım. Hıttin Savaşı'nı bilmeniz lazım. Büyük Selçuklu Devleti Biliyorsunuz ki Malazgirt Savaşı bu dönemde yaşanan en önemli gelişme olmuştur. Malazgirt Savaşı sonrası artık kapılar açılmıştır. Cevabımız Gazeliler olacaktır. Bunu da unutmayın. Gazeliler İslamiyet'i Hindistan'a yaydıktan sonra kast sistemini çökertmişlerdir. Tamam mı? Tabakalaşmayı ortadan kaldırmaya yönelik bir gelişmedir. Bir girişimdir. Evet. onuncu sorumuz değerli arkadaşlar. Büyük Selçuklu İmparatorluğu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi başkentler belli sebeplerden dolayı değişiyor. Merv oluyor, Nişabur oluyor. Değişiyor değerli arkadaşlar. Tamam mı? Hatta ilk medrese Nişabur'da inşa ediliyor. Buna da dikkat edelim. Batıni tarikatı ile mücadele edildi. Hasan Sabbah. Devletin yıkılmasında büyük rol oynadı. Haşhaşiler. En parlak dönem Sultan Melikşah dönemidir. Doğrudur değerli arkadaşlar. Zaten bu dönemde Batınilerle mücadele verilecek. Kösedağ Savaşı'yla oho, bunu bırakalım, bunu bırakalım, dikkat edelim. Nizamiye medreseleri inşa edildi. Nerede? Bağdat'ta, Abbasi Devleti'nin sınırları içerisinde. Anlaştık mı? Dönemin üniversite özelliği taşıyan medresesidir. İmam Gazali'yi getiriyorlar buraya. Artık siz düşünün. Cevabımız D şıkkı. Büyük Selçuklu Devleti Katvan Savaşı sonrası yıkılma sürecine girmiştir. Kösedağ Savaşı ile yıkılma sürecine giren Türkiye Selçuklu Devleti'dir değerli arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Çünkü bilgiler gerçekten bazen çok karışıyor. Diğer sorumuz. Türkiye Selçuklu Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti arasındaki farklar arasında hangisi gösterilebilir? Şimdi bu devletler birbirlerine devamlıdır değerli arkadaşlar. Hanedanlık devam ediyor. Şimdi geleneksel Türk anlayışı devam ediliyor. Yani kut anlayışını devam ettiriyorlar. Bu ne diyelim? Farkı ben sizden istedim. Cihat uğruna savaşlar yaptılar. Türkiye Selçuklu Haçlılara karşı mücadele verdi. Büyük Selçuklu Bizans'a karşı mücadele verdi. Cihat ne demek? Din uğruna yapılan savaşlardır. İslam için yapılan savaşlardır. İslam dünyasını korudular. Haçlara karşı, Bizans'a karşı. Donanmayla, oho bak bunu burada bırak. Kut anlayışı ikisinde de devam ediyor zaten. Ancak şöyle bir durum var. Büyük Selçuklu Devleti coğrafi konum olarak genelde İran'da hüküm sürdükleri için donanmayla pek fazla uğraşmadılar. Ama Türkiye Selçuklu Devleti Sinop'u aldılar, Alanya'yı aldılar değerli arkadaşlar. Antalya'yı aldılar, Samsun'u aldılar. Bu durum bize neyi gösteriyor? Donanmayla uğraştıklarını gösteriyor. Cevabımız D şıkkı. Evet. on ikinci sorumuz. Sivas merkezli kurulan ve en, en güçlü beylik özelliği kazanarak Türkiye Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beylik hangisi? Şimdi Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliği bence biliyorsunuz. Karamanoğulları'dır. Peki Türkiye Selçuklu? Saltuklar.
Kurulan ilk beyliktir Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Erzurum ve çevresinde kuruldu. Bunu geçelim. Rükneddin Süleyman Şah bunlara son veriyor. Danişment doğru. Mengücekler Erzincan, Erzincan ve çevresinde kuruldu. Alaaddin Keykubat son veriyor. Çaka Beyliği, Kılıç Arslan bunlara son veriyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Çaka Beyliği yani ilk donanmaya sahip beyliktir. Ki zaten sadece Çaka Beyliği Batı Anadolu'da kuruldu. Diğerleri Doğu Anadolu'da, Güneyde ya da Güneydoğu Anadolu'da. Artuklular Mardin ve çevresinde kuruldu. En önemli eserleri Hasankeyf ve Malabadi Köprüsü'dür. Danişmentliler Sivas merkezli kuruldular. Türkiye Selçuklu Devleti'nden çok uğraşan birliktir. Hatta bir müddet birlikte hareket ettiler. Kimlere karşı? Haçlara karşı. Sonra da ikinci Kılıç Arslan Danişmentlilere son veriyor değerli arkadaşlar. Danişmentlerin en önemli özelliği ne? Anadolu'da açılan ilk medrese bu dönemde inşa ediliyor. Hangisi? Yağbasan ya da Çukur Medrese'dir. on üçüncü sorumuz. Önceleri askeri amaçla inşa edilmiş olup daha sonra ticari ve dini mekan haline gelen yapı hangisidir? Mesela bakın, sizden karakolu isterlerse siz ribat diyeceksiniz. Ama hem ticari mekan hem dini mekanı isterse kervansaray olacak. Bedesten değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yerdir. Kapan tek cins malın satıldığı yerdir. Toplanıyor mallar. Lonca Osmanlı'da esnaf teşkilatıdır. Türk İslam tarihinde ahilik teşkilatı diyeceğiz. Hatta Osmanlı'nın ilk zamanlarında ahilik olarak geçecek, sonra lonca olarak değiştirilecek. Han çarşı anlamı taşıyor. Cevabımız kervansaray olacaktır. on dördüncü sorumuz değerli arkadaşlar. Türkiye Selçuklu hükümdarlarının Keykubat, Keyhüsrev ve Keykavus gibi isimleri kullanmaları hangisinin göstergesidir? Şimdi Key'in kelime anlamı padişahtır değerli arkadaşlar. Sizce? Tabii ki Fars kültürünün etkisi altında kalmışlardır. İmparatorluk statüsü kazanmış olmaları. İmparatorluk statüsüne kazan... Yani nasıl imparatorluk sahibi olabilirler değerli arkadaşlar? Birden fazla milleti kendi bünyeleri altında toplamaları gerekir. Ben sizden bunu istemedim değil mi? İmparatorluğu istemedim. Sadece dedim ki Keykubat, Keyhüsrev ve Keykavus isimlerini neden kullandılar? Yabancı tüccarları ülkeye çekme çalışmaları. Bunun için gümrük vergisi düşük tutulacak. Saraydaki otoriteyi güçlendirme amacı, bunun için verasette değişiklik yapılması gerekir. Ya da orduyu güçlendirilmek, güçlendirilme yoluna gidilmesi gerekir. Bizans hayranlığı sürekli mücadele halindeydiler. Tabi Bizans'tan da etkilenme var değerli arkadaşlar. Osmanlı bile Bizans'tan etkilenmişti. Antik Yunan. Cevabımız A şıkkı. on beşinci sorumuz değerli arkadaşlar.
Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı aşağıdakilerden hangisidir? Şeyh Said, bakın şu üçünü karıştırmayın yeterlidir. Şeyh Said isyanı Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ortaya çıkan ilk dini içerikli isyandır. Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı tarihinde ortaya çıkan ilk dini ve toplumsal içerikli isyandır. Baba İshak doğru cevabımız. Buçuktepe isyanı Osmanlı tarihinde ortaya çıkan ilk Yeniçeri ayaklanmasıdır. Suhte isyanları on yedinci yüzyılda Osmanlı'da ortaya çıkan öğrenci isyanıdır. Suhte ilim aşığı demektir. Cevabımız C şıkkı. Evet, ikinci konunun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımda Osmanlı tarihini işleyeceğiz. Biraz daha uzun bir paylaşım olacak. Çünkü Osmanlı tarihini tek videoda birleştireceğim. Konu konu gidecektik. Konu konu zamanınızı alır. Tek videoda tüm konular hakkında soru çözeceğiz. Ve soru çözerken de size ekstra bilgiler vereceğim. Kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme, dağılma, kültür ve uygarlık hepsini beraber işleyeceğiz. İnkılap tarihi de uzun olacak biraz. Ve en son Çağdaş Türk ve Dünya tarihi ile soru çözümü bitireceğiz değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım. Beğenirseniz sevinirim. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.